Merhaba arkadaşlar. 12. sınıf 1. dönem 1. yazılı sınavı çalışması. İlk olarak boşluk doldurma soruları hazırladım. Aşağıdaki sorularda boşluklara uygun olan doğru kelimeleri yazınız diye 20 puanlık bir soru. İlk boşluğumuzu okuyorum. Depremlerden sonra en fazla can ve mal kaybına neden olan doğal afet nedir diye sorduk. Depremler bilindiği üzere en fazla can ve mal kaybına neden olan doğal afetti. Depremlerden sonra ise sel geliyor. Sel de çok fazla can ve mal kaybına neden olan bir doğal afettir. Diğer sorumuz, okyanus ve denizlerde meydana gelen depremler sonucu oluşan dev dalgalara ne denir? Okyanus ve denizlerin dibinde deprem, volkanizma gibi değişik doğal olaylar gerçekleştiği zaman sularda dev dalgalar oluşur. Bu dev dalgalara tsunami adı verilir. Tropikal kuşaktaki okyanuslarda oluşan saatte 118 kilometre ve daha fazla hızla esen, kendi etrafında dönerek esen rüzgarlara ne denir? Bu dönerek kelimesinden dolayı aklımıza hortum gelir. Ama bu tür rüzgarlara tropikal siklon adı veriliyor. Tropikal siklon denir. Zaten tropikal kuşakta demiş, oradan da bağlantı kurabiliriz. Ekstrem sıcaklıklar nokta nokta kökenli doğal afettir demiş. Ekstrem sıcaklıklar meteoroloji, yani hava olayları sonucu oluşan bir doğal afettir diyoruz. Enerji üretiminde nokta nokta yakıt kullanımı atmosferdeki sera gazı miktarını arttırır. Fosil yakıt kullanımı olacak boşluğa gelmesi gereken kelime. Fosil yakıt dediğimiz kömür gibi, petrol gibi yakıtların kullanılması sonucu atmosferdeki sera gazı miktarı artar diyoruz. Sırada doğru yanlış sorularımız var. Bu da 5x4 20 puan. İlk sorumuz, bir şehrin çevresindeki kırsal alanlara göre daha sıcak olmasına şehir ısı adası denir. Evet, şehirler özellikle kış mevsiminde kırsal bölgelere göre daha sıcak olur. Buna şehir ısı adası denir. Doğru cevap olması gerekiyor. Şehirlerin sıcaklığını arttıran tabii ki insanların yaptığı faaliyetlerdir. Sobaları yakmamız, araçlar kullanmamız, araçlardan çıkan egzoz dumanları ya da fabrika bacalarından, ev bacalarından çıkan dumanlar havada bir ısı yaratıyor. Buna şehir ısı adası adı veriliyor. Doğru olacak. Diğer sorumuz, buzulların erimesiyle tatlı su kaynakları artar demiş. Yanlış. Buzullar çünkü tatlı su kaynaklarıdır. Buzullar eridiği zaman denizlere karışır ve tatlı su kaynaklarımızı kaybetmiş oluruz. Dolayısıyla buzulların erimesi tatlı su kaynaklarını azaltır diyoruz. Küresel iklim değişiklikleriyle mücadele amacıyla Kyoto Protokolü yapılmıştır. Doğru. Küresel ısınmaya karşı Japonya'nın Kyoto kentinde düzenlenen bir toplantıdır. O yüzden buna Kyoto Protokolü adı verilir. Ve bu Kyoto Protokolü'nün en önemli sonucu da fabrika bacalarına filtre takılması kararlaştırılmıştır.
Diğer sorumuzda dikey tarım şehirlerde gelişme gösteren tarım yöntemlerinden birisidir. Doğru, dikey tarım dediği bina gibi kat kat bölmeler oluşturup o her bir bölmede bitki yetiştirmek işleminden bahsedilmektedir. Son sorumuz doğru yanlışla ilgili. Kuraklık riski bulunan Sahel bölgesi Orta Asya'da yer alır. Sahel bölgesi Orta Asya'da değildir. Yanlış olacak. Sahel bölgesi Afrika'dadır. Kuzey Afrika'dadır. Burada da harita oluşturdum. Bu arada şu bölme Afrika kıtası bildiğimiz üzere. Afrika'nın ortasından ekvator geçer ve ekvatorun biraz üstüne şuraya Sahel bölgesi adı verilir. Unutmayalım bunu da. Boşluk doldurma sorularımızdan sonra klasik sorular karşımıza çıkıyor. Klasik sorulardan ilk olarak kuraklığın sonuçlarından 5 tanesini yazın dedik. Bu arada kuraklık en uzun sürede gerçekleşen doğa olaylarından, ekstrem olaylardan bir tanesidir. Kuraklık gerçekleşirse ne gibi sonuçlar ortaya çıkar? Mesela su kaynakları azalır diyebiliriz. Su kaynakları azalır. Bunun devamında tabii çok fazla sonuç ortaya çıkabilir. Su kaynakları azalırsa barajlar, dolayısıyla hidroelektrik yani enerji üretimi de azalır diyebiliriz. Üretimi azalır. Tarımdan elde edilen gelir azalır. Su sorunundan dolayı salgın hastalıklar çoğalır. Salgın hastalıklar artar diyelim. Kuraklığın bir başka sonucu erozyon olabilir. Orman yangınları olabilir. Ormanlar yok olur. Erozyon artar. Göçler artar. İnsanlar kuraklıktan dolayı başka bölgelere göç etmek zorunda kalır diyebiliriz. Ben 5 tanesini yazdım kuraklığın sonuçlarından. Salgın hastalıklar çoğalır, böcek istilaları gerçekleşir gibi çoğaltabiliriz kuraklığın sonuçlarını. Diğer bir sorumuz, küresel ısınma nasıl gerçekleşir? Küresel ısınma bir kere fosil yakıtların aşırı kullanılmasıyla gerçekleşir. Fosil yakıt aşırı kullanılınca ne olur? Şöyle düşünün. Mesela şurası yeryüzü. Yeryüzüne güneşten ışınlar geliyor ve dünyamızı ısıtıyor. Fakat bu gelen ışının tekrar dünyayı ısıttıktan sonra geri yansıyarak uzaya gitmesi lazım. Yani fazla ısı yerde kalırsa ısınma gerçekleşir. Ancak fosil yakıtın aşırı kullanılması sonucu gökyüzüne çıkan dumanlar Fosil yakıtların içerisindeki dumanlar sera gazı diye nitelendirilir. Bir kalkan gibi yerden yansıyan ışının gökyüzüne doğru geçmesini engeller ve dolayısıyla yeryüzü daha da sıcak konuma geçer. İşte bu olay küresel ısınma olayıdır diyebiliriz. Fosil yakıtın aşırı kullanılınca ne oluyormuş? Havada sera gazı birikiyor ve bu gazlar güneşten gelen ışınların geri yansımasını engelliyor ve daha sıcak olmasına neden oluyor dünyamızın. Güneşten gelen ışınların yansımasını engeller ve küresel ısınma gerçekleşir. Üçüncü sorumuzda ülkemizde gerçekleştirilmiş olan ilk bölgesel kalkınma projesini, bölgesel kalkınma projelerinden birincisi Güneydoğu Anadolu Projesi'dir. Güneydoğu Anadolu Projesi, kısaca GAP diyoruz. İlk projemiz bu. Güneydoğu Anadolu Projesi. Unutmayalım, Türkiye'nin ilk projesi. Ekstrem doğa olaylarından depremlerin kökeni nedir? Hangi sınıfa girer? Depremler yerin iç kısımlarında meydana gelen olaylardır. Jeoloji kökenlidir. Jeoloji ve jeomorfolojik kökenli ekstrem olaylar sınıfına girer diyoruz depremler. Bunu da unutmayalım. Evet, test sorularımıza geçtik. Bu da 4 çarpı 5 20 puan yine. Tropikal siklonlar aşağıdaki ülkelerin hangisinde daha çok görülür dedik. Tropikal siklonlar dediği o hortum tarzında kasırga türündeki şiddetli rüzgarlardır. Bu tür sorular çıkarsa cevap ya ABD ya Meksika ya da Güneydoğu Asya ülkeleri, özellikle Hindistan oluyor. Yani birçok ülkede görülür ama şu üç ülke tropikal siklonların en çok karşımıza çıkmasına tanık olan ülkeler arkadaşlar. Seçeneklere baktığımızda Meksika seçeneğini görüyoruz. Cevap A seçeneğidir diyoruz. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi küresel ısınmaya karşı alınacak kişisel önlemlerden biri değildir? Bakalım. A seçeneğinde ulaşımda toplu taşıma tercih etmek, bu kişilerin tercihidir, kişisel bir önlemdir. Çöpleri geri dönüşüm kutusuna atmak kişilerin tercihidir. Fabrika bacalarına filtre takmak, bu herhangi bir toplumsal kişi meselesi değil, fabrika sahiplerinin ya da devlet uygulamalarının, devlet politikalarının bir sonucudur. Diş fırçalarken suları tasarruflu kullanmak bireysel alacağımız tedbirlerden birisi. Ve elektrikli cihazlar kapalı olduğunda fişi prizden çekmek yine bu bireysel tedbirlerimizden birisidir. Cevap C seçeneği.
Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi teknolojinin olumsuz yönlerinden biri değildir? Teknoloji insana çok fazla kolaylık getirebildiği gibi bir takım sorunlar da getirir. Hangisi olumsuz sonuçlardan biri değildir diyor. Çevre sorunları yaratması olumsuzdur. Eliyoruz. İşsizliğe neden olması, İnsanları işsiz bıraktığı için bu bir sorundur. Doğal kaynakların tükenmesi, doğal kaynakları yok ediyor teknoloji. Sosyal ve psikolojik sorunlar, bu da bir sorun zaten. Mal ve hizmetleri üretmek için gerekli iş gücü miktarını azaltmak bir sorun değil, bir faydadır. 100 kişinin yapacağı işi bir kişi yapıyor, bu avantaj sağlıyor. Bu bir faydadır diyoruz. O yüzden cevap E seçeneği diyoruz. Ve son sorumuz, aşağıdakilerden hangisi işlevsel yönetim bölgelerinden olup yerel yönetim birimlerinden biri değildir? İşlevsel bölgeler yerel ve merkezi olarak ikiye ayrılıyor. Yerel, merkezi. Vali, muhtar, ilçe belediyesi, il belediyesi, büyükşehir belediye başkanı diye seçeneklerimiz var. Bunlardan vali merkeze bağlıdır. Diğerleri yereldir. O yüzden cevap A seçeneği olacak. Zaten merkeze bağlı olan bir vali, bir de kaymakam var. Onun dışındakiler yerel yönetim birimleri oluyor. Yazılı çalışmamızı bitirmiş bulunuyoruz. Size yazınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.